Şimdi başla.
O benim peygamberim. İsmi Muhammed. Annesi Amine, babası Abdullah. O doğmadan ölmüştüm. Şifaatun ebesi, anime atun süt annesi. O doğduğu gece bir kahvede pullar yüzüstü düştü, düştü. Sahabe yolu kuyudu, kuyudu.
Anneciğim lütfen çıkar mısın?
Bir seneli ateş söndü, söndü.
Görüntü kirliliğisin.
Cihanda 13 burç yıkıldı, yıkıldı. Alem nura doldu. 571.
Aferin benim güzel kızıma. Bir de yemek duasını söyler misin? Elini burnundan çek.
Yap nedir?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bu nimeti veren Allah, Peygamberim Resulullah. Her yemekte deyin Bismillah. Aksın, aksın, eksilmesin. Taşsın, taşsın, dökülmesin. Şenlikle yensin. Yiyenlere afiyet, yapanlara güç kuvvet.
Hmm.
Soframıza bereket ver ya Rabbim.
<laughs>
Zatının, şifatının, esmanın, özüklüğün de şükürler olsun ya Rabbi.
Sakın.
Amin.
Ama böyle olmaz ki Sümeyye.
Bakayım.
<laughs>
Bakayım, bakayım, bakayım.